Füsun sahanın altına aç çayı koy. E dedim sana erken pişirdin soğudu dinlemiyorsun.
Ya ne soğuyacak teyzem?
Bir şey olmaz bir şey.
Üstüne bir zırh kapatmadığın kaldı vallahi ha. Bol domatesli can. Afiyet olsun.
Sağ ol Can. Ana Sultan, sen ne ettin?
Ne diyeyim oğlum kendime oturayım işte.
Desene geceden beri ayakta.
Füsun, sen rejimde değil miydin kızım?
Rejimdeyim.
O ne?
Kete.
Kete. Sen onu böyle saklayınca ben görmüyorum değil mi akıllı kızım? Bırak onu. Bırak artık. Yeter. Yediğin yeter. Dünyaları yediğin yeter.
Benim ha.
Annem, sana ne oldu?
İçimde öyle bir kasvet, öyle bir kasvet. Bak benim içime ne doğuysa oluyor. Bu nişanın başına bir hal gelecek oğlum.
Gelmez annem, niye gelsin? Niye öyle diyorsun?
Gel bir kurşun döktürek ha.
Hayda.
Ya teyzem sen de bir alemsin ha. Kızın ailesinin her bir ferdi İngiliz kraliyet ailesi. <laughs> Biz kızın kafasından kork kurşun döküyoruz.
Vallahi bunlar hiç örf adet bilmiyor, bilmiyor.
Annem, bunlar değil, Aliye, gelinin.
Mihran, bohçalar eskimiş. Feyyaz'ı aradım. Alsın terziye götürsün.
Tamam, olur.
Füsun, hı, gardırobun çekmecesinde. Hadi kızım. İki gündür rejimde. Kalça aynı beyin gitti. Füsun!
Ya annem anladım da o bohçalar Atakan'a değil miydi ya?
Ee, <laughs> Atakan kız bulacak da, nişan düğün yapacak da, de babam de, ölme eşem yaz gelsin, çarşıya kiraz gelsin.
Ha, ha.
Kalbim kırılıyor. Kalbim kırılıyor.
Atakan, pardon ya. Demin patronla konuşuyordum, açamadım. Ne haber?
Anne ben çıkıyorum.
Ayşem, kız tabandakini bitir.
Hah. Anne yedim ben.
Kızım şuncacık şeyle doyulmaz. Tansiyonun düşer, bayılırsın.
Yemeyeceğim.
Anlamadım.
Ayşem, ye şu keteyi.
Keteyi ona mı veriyorsun annem?
Ona veriyorum, çocuk yiyecek gelişme çağında.
Ben?
Sen geliştin bitti Füsun. Sen geliştin bitti.
Bir, bir dakika, bir dakika. Kim?
Ben gelişmişim. Ben bu eve sığmıyorum.
Selma mı? Ne demek dükkana gelmiş?
Kim gelmiş?
Ne dedi?
Tam duyamadım ama.
O mu?
Kim gelmiş ya?
Selma.
Kim?
Allah seni kahretmesin.
Mihran. Kimi diyor?
Kız defol git şuradan.
Aman!
Günaydın.
Günaydın hayatım.
İyi misin?
İyiyim. Niye?
Nasıl, niye?
İyi misin diye sordum.
Hı? Seninki gelmiş.
Kim?
Mihran kim olacak?
İşte ben de onu, onu soruyorum sana.
Aşkım müşteri. Babam aradı. Havaalanına araba yollamış.
Evet, evet, evet geldi, geldi. Havalandı.
Sen ne oldu böyle, ne sandın ki?
Yok canım, ne sanacağım? Öyle kafam dalgın hayatım ya. Sabahtan beri böyle hazırlıkta, bohçaydı evde.
Evet. Annen, teyzem Füsun. Öğleden sonra alışverişe çıkıyoruz.
Öyleymiş.
Gecelik alacağız.
Gecelik.
Annen neyi seçecek çok merak ediyorum.
Dekolte. En seksi model.
Kıymet teyzem de altına bir tüylü terlik alır.
Allah! Neyse bizim altın kızlar seni darlamasın da.
Seninle ilgili hiçbir şey sıkmaz ki benim canıma. Korkma. Her şey çok güzel olacak.
Ay. Aşkım.
Aşkım.
Haber et bana olur mu? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Mihran Bey, paketiniz var.
Mehmet odaya bırakabilir misin?
Tabii.
Sağ ol.
Selma?
Ben buraya vaktini almaya gelmedim. Bir mevzu var.
Öyleymiş. Atakan söyledi.
Bulamadım dedi. Sekreterinle konuşmuş. Setrak amca miras bırakmış. İkimize.
Niye? Kaç yıl geçti Selma? İkimiz mi kaldı Allah aşkına? Ne mirası ne vasiyeti.
Onu gidince öğreneceğiz.
Nereye?
Avukatına. Al bak her şeyi yazmış burada, adres de var.
Ben gidemem bir yere.
Uzak değil, haritadan baktım.
Yok ondan değil. Vaktim yok.
Tavandan geldim ya Mihran.
Kusura bakma.
Benim bu adresi bulmam lazım.
İyi. Git bu.
Benim bu mirası almam lazım.
Git al Selma, ben bir şey istemiyorum.
Ya sensiz olmuyor işte. Setrak amca yazmış, o miras ki seni düze çıkaracak. Ancak ve ancak ikinize açıklanacak. Yani Mihran, sen olmadan ben de öğrenemiyorum.
Tamam. Haftaya gideriz. Ya da öbür hafta.
Ya ben ne yapacağım burada haftalarca?
Bana mı sordun Selma? Bana mı sordun? Hem biz nereye gidiyoruz Allah aşkına? Hiçbir şey olmamış gibi. Sen unuttun galiba.
Yok. Bilakis aklımda.
Sen niye geldin?
Dedim demin.
Niye geldin sen?
Anlattım ya Mihran.
Buraya niye geldin?
Geldim çünkü yerimden oldum. Evimden, barkımdan, dükkandan. Ben bilmiyor muydum gelirsem kimse benimle konuşmayacak, kızacak, suçlayacak. Elimde bir mektup vardı, geldim. Kardeşim iyi olsun diye geldim. Başka şansım yoktu. Mihran. Onun için geldim.
Mihran. Pardon, misafirim mi vardı? Odamda hesaplara bakalım diyecektim de.
Siz geçin, ben geliyorum. Gel. Dikkat.
Arabam ileride.
Gerek yok. Benimkiyle gideriz.
Bu mu?
Bu.
Hoş geldiniz Mihran Bey.
Hoş bulduk kardeşim.
Sağ olun.
Aşkım.
Ah, hoş geldin.
Hoş buldum. Kusura bakma, beklettim biraz.
Önemli değil.
Mihran Bey ne alırsınız? Çay, kahve, aile ne içiyorsun?
Bitki çayı Yasemin'le.
Tabii efendim. Teşekkür ederim. Rica ederim.
Misafirin gelmiş.
Kim?
Van'dan.
Geldi. Evet, haklısın. Ben de onu diyecektim sana.
Bir zahmet. Mihran Bey sabahtan beri ulaşamıyoruz size.
Haklısın.
Bir haber de vermedin.
Anlatacağım.
Kim?
Van'dan geldi, doğru. Ama ben de bilmiyordum geleceğini. O yüzden sana haber veremedim, affedersin.
Geçmiş olsun.
Ha?
Hastaymış amcan. Yani Füsun uzaktan akrabamız ama biz amca diyoruz ona dedi.
Öyle mi dedi?
Öyle dedi. Nesi varmış?
Bilmiyorum. Yani öğrenemedik.
Peki kız?
Kız mı?
Bir anneyle kız gelmiş şirkete. Bunu da babam söyledi. Bugün bayağı yoğunsunuz Mihran Bey maşallah.
Aslında ben sana daha böyle... Teşekkürler.
O ne?
Bir şey değil.
Mihran bakabilir miyim?
Bir şey değil, önemli bir şey değil.
Mihran verir misin onu?
Hayatım sırası değil.
Niye?
E değil.
Aşkım verir misin? Bakacağım.
Kıymet abla haklıymış. Yani arkadaşların, akrabaların, herkes başı derde girince sana geliyor. Sen de kimseye geri çeviremiyorsun. Nişan yüzükleri, hasta yakını. Bütün gün bunlarla uğraştın değil mi?
Şen yüzüklerimiz. Yani aslında yarına kadar görmemen gerekiyordu ama artık inat, ne yapalım?
Affedersin.
Beğendin mi?
Çok. Canım sevgilim benim.
Sen de bak hele ya maşallah on numara beş yıldız kız. E bir de üzerine miras kaldı. Lan daha ne istiyorsun lan? Ne yapıyorsan yapmaya devam et kardeşim. Bazı şeyler tesadüf olmuyor. Güven bana.
Yalan söyledim Ali'ye.
Yalan mı söyledin? Nasıl? Selma'nın kim olduğunu bilmiyor.
Bilmiyor. Yani bu anda eski bir nişanlım olduğunu biliyor. Ama bugün gelenin ne olduğunu bilmiyor.
Ha.
Öyle Selma'yı bir anda görünce karşımda ne bileyim bir şey diyemedim abi. Yani nereden başlanır, nasıl anlatılır?
Oğlum sen de haklısın lan. Ne anlatacaksın şimdi sen kıza? Nereden başlayacaksın ya? Oğlum zaten efsane var. Kolye var. Yangın var. Aşk var.
İşte onun yerine ben de yalan söyledim.
Yok anne, Atakanlar'da takıldım biraz. Anne biliyorum bugün nişanım olduğunu. Tamam. Tamam geliyorum. Tamam anne tamam. Öptüm hadi. Bay bay.
Ya ben de yalandır, beladır, özür dilerim. Sen desene bana nişan günün olduğunu.
Olsun.
Ben de yani tebrik ederim, ne denir bilemedim.
Teşekkür ederim. <laughs> Hoşça kal. Garsonluk yaptın mı hiç?
E, yapmam mı? Benim babamın kahvaltıcısı vardı Van'da, serpme. Yani o tabii kırk çeşit tabak çıkarırdı rahmetli. Ben devam ettirdim ondan sonra da hesap kitap işte.
Bak, bir catering işi var. Yani bir gecelik ama idare eder.
Bu gece?
Hı hı. Kartın üzerinde adres yazıyor. Girişte adımı verirsin. Tamam.
Girebilir miyim? Hı? Selma ben Atakan'ın dükkanda tanıştım. Gel. Hediye getirdim. Küçük bir şey. Bugün sen olmasan sokaktaydık. Yani öyle ters gitti her şey.
Bu muydu?
Hı?
Kaybettiğin, bileziğimi kaybettim diyordun ya.
Kolye. Kolyeyi kaybettim. Tılsımlı.
Tılsımlı mı?
Yani öyle diyorlar da kayıp. Ben aslında bir şeyin içine saklamıştım onu. Yani bir kutuya. Ama gelmeden açtım baktım. Masal işte yani. Güya kolye sevdiğimle beni birbirimize bağlayacak.
Teyzem de vardır.
Sana bir şey diyeyim mi? Büyümüş, tılsımmış. Bazen iki cihan bir araya geliyor. İnsan gene sevdiğine kavuşamıyor.
Ah be Salih teyzem.
Bazen de bak, siz hem sevip hem kavuşmuşsunuz. Bence büyü bu. Tılsım bu.
Bu ne kız? Yine ne koymuş buraya ya? Aa, Selma'nın kolyesi. Ama.
İnsanın onca insan arasından sevdiğini bulması. Onun da sevip senin yanında durması. Mutfakta dediler gel başla. Ben gideyim.
Selma. Sağ ol.
Canım. İyisiniz değil mi? Azıcık şunlardan yiyin.